Alın beni.
Hadi bağlayın.
Hadi. Evet, 57 saat sonra gelen mucize Emrah Apartmanı.
Bağlasanız arkadaşlar.
Tamam.
Arkadaşlar bağlayın.
Tamam.
Tamam değerli izleyenler, 57 saatin ardından o umut bekleyişi sevinçle sonuçlandı ve size bahsettiğimiz sağ olduğunu, olasılığının yüksek olduğunu belirttiğimiz yurttaşımız işte biraz önce çıkarıldı, çıkarılmak üzere onu belirtmek isterim.
Evet. Evet, 57 saat sonra gelen 57 saat sonra gelen mucize.
Bir kız çocuğu olduğunu belirtmek istiyorum. 14 yaşında, ismi de İdil.
Türkiye işte Emrah Apartmanı'na kilitlenmişti.
İdil Emrah Apartmanı'ndan o umut dolu bekleyişin sonunda 57.
Buradan gelecek müjdeli bir haberi bekliyordu. İşte o müjdeli haber şu saat itibariyle geldi.
saatin ardından kurtarıldı değerli izleyenler.
Emrah Apartmanı'nda yaklaşık 3 saate yakın ekipler orada bir canlı ibaresi olduğu üzerine o bölgede yoğunlaşmışlardı.
Biliyorsunuz az önce can kurtaran ekipleri, işte arama kurtarma ekipleri o alkışı yaptı. Bu alkış demek umut alkışı anlamına geliyor.
Ve şu an itibariyle mucize gerçek oldu. 57 saat sonra oradan
57 saate aştığımız saatlerde.
Kanalımıza abone olup paylaşımlarımızı beğenerek son dakika haberlerinden siz de haberdar olabilirsiniz. Habersizce, peki bizce?